E, Tunceli Valiliği'nin bu dernek Düzgün Baba Cem evinin füzili işgal ediyor dediğinden bir hafta sonra e, köy muhtarının e, açtığı bir davadır. Dolayısıyla bu davanın tarafı e, bizim açımızdan e, bir önceki e, kaymakamdır, ortutkamdır. Keşke bugün burada kendisi olsaydı, kendisi katılsaydı, vekaletten muhtarı göndermeseydi bu dava e, köylülerinin veya köy muhtarının açtığı bir dava değildir. Bu davayı muhtar vekaletten yürütüyor. Şu anda şurada bulunan canların hemen hepsi muhtarın köylüleri. Hiçbiri bu davaya rızalık vermiyor. Köylerin, dün köylerimize bir toplantı yaptık. Hepsi bu davaya isyan ediyor. Bunu doğru bulmuyor. Bu toplumumuza, inancımıza, kültürümüze aykırıdır. Dolayısıyla düzgün baba e, kutsallarımızın tapısı olmaz. Kutsallarımız mülkiyete konu edilemez. Bu inanca e, aykırıdır. Bu inanca saygısızdır. Bu toplumumuzu küçük düşmektedir. Biz yolumuz var, bizim erkanımız var, bizim pirlerimiz var, analarımız var. Biz sorunlarımızı, taleplerimizi, her konumuzu cem cemaat ortamında e, pillerimizin huzurunda e, çözeriz. E, bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. E, Duyarınız için aşk edin. Böyle bir yerin fuzuli işgalden kaynaklı bir davaya konu olması, adliyeye konu olması yöre inancını barındıran yöredeki 54 köyümüzü yine o köy sakinlerimizi üzen bir durumdur. Üzüldüğümüz bu meselenin geniş olan bu inanç lütçeli bu inanç önderleri bu kadim kültür içerisinde bu meselenin adliye intikal olmadan çözülmesi. Buradan tabii ki şunu söylüyoruz. Açılmış bir dava var ama yine buradan çözülmesi gerekiyor. Bu çevreci köy muhtarlığına onun ona bu akıl tutulmasına sebep olanlara çağrımız şudur. Bir feragatle bu dava tarihin çöp sepetine atılabilir. Talebimiz bu yöndedir. Bu yönde talebimizi buradan bir kez daha yeniliyoruz. Çünkü yöre halkı uzun süredir bu anlamda bir meseleye, bir davaya konu olan şeyi biz inanın ki anlatmak istemiyorduk, dilimiz varmıyordu. Buna bize mecbur kalan insanlar oldu. Bunu devam ettirmek isteyenler oldu. Bu vesileyle çağrımız bir kez daha onlara tabii yöre inancındaki insanlara da söylüyoruz. Bu nasıl yakın zamanda bir birlik ceminde çözüldüyse çözülebilecek bir meseledir. Talebimiz bu yöndedir. Aksi yönde Dersim Barosu Başkanı iken bu mesele bize intikal etmişti. Epey bir emek mesaimiz olan bir meseleydi. Halen de Dersim Barosu Dersim Barosu'nun avukatları da bu meseleye sahip çıkmaya, takip etmeye devam edeceklerdir.